Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, kuşkonmaz yetiştiriciliği ile ilgili farklı videolarımız vardı biliyorsunuz. Bugün yine kuşkonmaz yetiştiriciliği ile ilgili e, ticari bir uygulamadan sizlere fotoğraf, video paylaşmak istiyorum. E, gördüğünüz gibi toprağımız burada alüvyal, geçirgenliği yüksek bir toprak. Hasat sezonu bitmiş. Bunlar artık önümüzdeki seneye hazırlık amacıyla bırakılmış kuşkonmazlar. Ee, mümkün olduğu kadar yaz döneminde bunları sulamak gerekiyor. Suladığınızda bol bol kardeşlenme yapacak ve önümüzdeki sene oldukça iyi ürün elde edebileceksiniz. Şurada yeni yeni çıkanlar var, görüyorsunuz. Bu şekilde ileriye doğru devam ediyor. Bakın böyle burada bu şekilde. Bunlar artık hasat edilmiyor, bırakılıyor ki gelişsinler, yaz döneminde yeşil vejetatif organ oluştursunlar ve önümüzdeki yıl ürünü yine hasat etmeye devam edebilelim diye. Böyle setler halinde yapıyoruz. Hani <laughs> bir izleyicimiz de sormuştu bu setlerin genişliği ne kadar diye. E, setlerin şöyle ayak ucumdan göstereyim bakın. Şöyle şuradan ayağımı koyduğum yerden setin öbür tarafına kadar bir metre genişliği var. bir metre genişliğinde elli santim yüksekliğinde bir sırt var. Yaklaşık bu sırtın ortasına, yani yirmi otuz santim, yirmi beş santim yukarısına bu fidanlar dikiyoruz ve sırtı kapatıyoruz. Ortada böyle kanallar var. Yani toprakları sağa sola yığdığımız için bu şekilde kanallar oluşuyor. Yağış sezonunda fazla yağmurlarda buralarda birikiyor. Dolayısıyla bitkilerimiz aşırı sudan zarar görmüyor. Eğer bulunduğunuz yerde kışın yağmurlar fazla yağıyorsa, orada su birikintisi olacak diye endişe ediyorsanız bu şekilde e, bitkilerinizi sulardan, kışın aşırı yağmurlardan da koruyorsunuz. Yalnız dediğim gibi eğer bulunduğunuz yer kuraksa bu bitkileri sulamanızda fayda var yazın. E, ticari yetiştiricilik yapmak isteyenler yapabilirler. Kilogram tohum miktarı e, üç bin euro civarında tohumunun kilosu. Ancak bir tohumda e, binlerce adet bulunabilir. Siz önce isterseniz bir yüz, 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 iki yüz, üç yüz, beş yüz neyse tohum alın. Yani üç beş euroluk, üç beş euroluk. Daha sonra da e, bunları deneme amaçlı üretim yaparaktan Nasıl yapılabilirliğini gördükten sonra ticari yetiştiriciliğine başlayabilirsiniz. Çok karlı bir iş. Yani insanlarımız ne yapacağım, nasıl edeceğim diye düşünürken e, diyelim ki elli dönüm araziniz var. Bir beş dönümünü, on dönümünü bunu ekerseniz diğer elli dönümden, yani kırk dönümü ekmenize, kırk dekarı ekmenize gerek kalmayabilir. Ha, ekerseniz elli dekarı süper olur. Ayrı mesele ama böyle bir ürün, böyle bir bitki yani sizi e, kimseye muhtaç etmez. Hani ben nasıl e, yaşarım, işte intihar mı edeyim, yoksa e, alıp başımı gideyim mi? Alıp başını gideceksen arazine git, arazinde zamanını geçir, arazinde çalış ve bu bitkileri yetiştir ve sat. Şu anda tabii ki e, üretim sezonu bittiği için yabancı ot ilaçlaması da yapılmadığından dolayı bu şekilde bitkilerimizin ara bölümleri biraz otlu. Ancak yabancı ot ilaçlaması yapan başka bir komşumuzun bahçesini de sizlerle e, bu videonun son kısmına ekleyeyim. Orada da yabancı ot ilaçlaması yapılan bir bahçenin de nasıl olduğunu görebilirsiniz. Ot ilaçlaması yapılmış ticari bir kuşkonmaz bahçesinden bahsetmiştim. Bu da işte sizlere bahsettiğimiz ot ilaçlaması yapılmış ticari bir kuşkonmaz bahçesi. Sizler de eğer imkanınız varsa, yapabilecekseniz, araziniz varsa bu şekilde kuşkonmaz bahçesi tesis edebilirsiniz. Avrupa'ya çok yakın bir ülkemiz. Yani Türkiye'de biz bunu istediğimiz gibi yapabiliriz. Ancak yeterli sayıda üretici olması lazım. Veya çok fazla büyük miktarlarda ekim dikim yapıyor olmanız lazım ki e, bu bitkileri Avrupa'ya, özellikle Almanya'ya satabilirsiniz. Çünkü ben Almanya'ya gittiğimde e, marketlerde görmüştüm. Yani Şili'den, Peru'dan, e, İspanya, İtalya'dan zaten var da ta Güney Afrika, Güney Amerika'dan bile e, kuşkonmazlar geliyordu. Yani Türkiye'den bunu çok rahatlıkla yetiştirip e, Avrupa'ya, özellikle de Almanya'ya satabiliriz. Ancak üç beş dönüm e, bunları ekerek dikerek olmaz. Bu bahçe tamamen ticari bir bahçe. E, hobi şeklinde veya aile işletmesi şeklinde değil, oldukça büyük. Sizler de kuşkonmaz yetiştiriciliği konusunda ben bakıyorum bazen böyle videolar var internette, arazilerde yetiştiriyorlar, hasat ediyorlar. Ee, orada bazı şeyleri anlatıyorlar, gösteriyorlar ama çok az, çok yeterli değil. Ee, benim videolarımı, daha önceki videolarımda izlerseniz oralarda da farklı bilgiler var. Tüm bilgileri derleyerek, toplayarak sizler de sonuca gidebilirsiniz. Kademeli bir üretim var. Bu az önce videoda gösterdiğim yerlerin hasatı bitti. Daha sonra bu sağ taraftaki yerlerin hasatı bırakıldı. Yani önce diğer taraf, sonra bu sağ taraf. Önümüzdeki yıl yine hasat sezonunda da önce diğer tarafın hasatı yapılacak. Daha sonra da bu şu anda geldiğimiz bölgenin hasatı yapılacak. Geri geri gidiyorum. Videoyu çekmek için <laughs> ileriye doğru gitmiyorum. Ve burası hani bazı arkadaşların söylediği gibi organik e, tarım yapılıyor mu yapılmıyor mu, işte karayollarından şu kadar uzaklıkta bu kadar uzaklıkta olması gerekiyor falan diye. Bunlar toprağın içerisinde yetiştiği için ancak her yıl hasat edildiğinden dolayı bunların toprakların tabi düzenli olarak beslenmesi gerekiyor. Organik madde açısından, su açısından vesaire. Şimdi bahçenin sonuna kadar gitmeyeceğim. Burada geriye doğru geliyorum artık. Başladığımız noktaya doğru. Bir bölümünü sadece sizlerle paylaşmak istedim. Bunun yapılabilirliğini, edilebilirliğini, yapıldığında da nasıl olduğunu e, görmeniz açısından görsel olarak bunun nasıl yetiştirileceğini, hangi e, tohumların nerelerden nasıl temin edileceğini, hangi sıklıkla ekileceğini, hangi mevsimde ekilebileceği ile ilgili diğer videolarda bahsettiğim için zaten bu videoda bu konulara girmiyorum. Sadece set genişliğini bahsetmişti, sormuştu bir izleyicimiz. Onu da söyledim. bir metreye elli santim diye. Burada e, makinalı tarım ve kimyasal ilaçlama da yapılmış. Onun için bu şekilde. Evet kıymetli izleyicilerim, kuşkonmazla ilgili sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz, merak ettiğiniz konular olursa yine de cevaplamaya çalışırım bilgim dahilinde olanları. Geçtiğimiz günlerde bir posta bir şey okumuştum. Çok üzüldüm. İşte intihar mı edeyim, şunu mu yapayım, bunu mu yapayım. İntihar etmeyin. Sadece yetiştirmeyi deneyin. Bir şeyleri üretmeyi deneyin ve ürettiğinizi de göreceksiniz. Ve kazanacaksınız. Üreten kazanır. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum herkese. Başarılı yetiştiricilikleriniz olsun. İmkanlarım ölçüsünde yine dediğim gibi bilgimiz dahilinde olan şeyler olursa cevaplamaya çalışırım. Her nerede, hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.